ANKARA'DA BİR KİRACI ev sahibiyle anlaşamadı, evi tahliye etti ama öfkesinden daireyi harabeye çevirdi. Sprey boyayla yazdığı yazılar bir yana, petekleri bile söküp götürmeye kalktı.
Adam sprey boyayla boyamış bir de ya.
Ev sahibiyle anlaşamadı, ödemede yapmayınca icralık oldu. Daireyi boşalttı ama arkasında bıraktığı şaşkınlık yarattı.
Biz de şaşırdık yani, böyle bir durumu beklemiyorduk.
Ankara Altındağ'da bir kiracı iddiaya göre önce kiraya zam yapmak istemedi, sonra vazgeçip evi satın almak istediğini söyledi. Ancak taksitleri ödeyemeyince icralık oldu.
Eski kiracı bizi aradı. Dedi ki işte hakkınızı helal edin, biz ayrılıyoruz.
İddiaya göre kiracı tüm öfkesini evden çıkarttı. Eline kırmızı bir sprey boya aldı. Mutfak dolaplarını ve kapıları boyadı.
Aileydi. Babası vardı, hatta ufak bir köpekleri vardı.
Yapılana da yapana da üzüldüm şahsen. Yani gerek yoktu böyle şeye.
Show Haber ekibi evden sorumlu emlakçıya ulaştı. Kiracının bu kadarıyla sınırlı kalmadığı ortaya çıktı. Evde toplam 250 bin liralık hasar vardı.
WhatsApp grubunda helallik verdik yani. Yani beklemiyorduk işin açıkçası.
O kiracı fırın, davlumbaz ve ocağı da sökmüş, musluk bataryalarını da yanına alarak evden ayrılmıştı. Dairenin kalorifer peteklerini de götürmek için aşağı indirdi ama son anda bırakmak zorunda kaldı.